Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on beş Mart Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da öğretmen açığı var. Sadece birkaç değil, çok sayıda. Dijitalleşmede orta çağın yaşandığı Alman okullarında korona salgını gerekçesiyle okulların kapatılmasıyla öğrencilerin derslerinde açıklar oluştu. Buna ek olarak savaş nedeniyle çok sayıda Ukraynalı öğrencinin gelmesiyle okullardaki olanaklar sınıra dayandı. Kısacası Alman eğitim politikasındaki kriz öylesine büyüdü ki nereden başlanması gerektiğini bilmek bile zorlaştı. Dün ve bugün on beş yıl sonra ilk defa F D P'li Almanya Eğitim Bakanı Bettina Stark-Watzinger'in çağrısıyla eğitim zirvesi yapılıyor. Almanya'da yaklaşık üç buçuk milyon yüksek okul öğrencisi bugün itibariyle iki yüz euroluk enerji yardımı için çevrim içi olarak başvuru yapabilecek. Almanya Eğitim Bakanı Stark-Watzinger'in Alman basın ajansına yaptığı açıklamaya göre işlem ve ödemeler otomatik olarak hızlı bir şekilde yapılacak. Başvurular federal ve eyalet hükümetleri tarafından hazırlanan Einmal Payment iki yüz nokta D E platformu üzerinden yapılabilecek. Tekrar ediyorum. Einmal Payment zweihundert nokta D E platformu üzerinden yapılabilecek. Trafik Işığı Koalisyonu vergiden muaf enerji yardımı konusunda aylar önce anlaşmıştı. Enerji fiyatlarındaki hızlı artışa karşı öğrencileri rahatlatmak amacıyla alınmış olan kararın uygulanmasının bu kadar uzun sürmesi iktidar partileri içinde de eleştirilerin hedefi olmuştu. Herkes hemfikir değerli dinleyiciler. Okullarda ve kreşlerde acilen bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ancak çoğu eyalet bakanı Stark-Watzinger'in eğitim zirvesine katılmayacağını açıkladı. Neden? Şimdi bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Almanya Eğitim Bakanı F D P'li Bettina Stark-Watzinger Berlin Eğitim Zirvesi'ni şu sözle açtı. Burada olduğunuz için inanılmaz derecede mutluyum. Öğretmen açığı, okulu diplomasız bırakan altı yüz otuz bin genç, harap binalar, kullanılamayacak durumdaki tuvaletler, korona pandemisinin yol açtığı boşluklar. Sorunlar aslında bilinenden çok daha fazla. Stark-Watzinger'e göre eğitim trendinin tersine çevrilmesi gerekiyor ama nasıl olacağına dair bir hazırlık, bir plan yok. Konuşulanlar tekrardan ibaret. Zirveye on altı eyalet bakanından sadece ikisi katıldı. Ayrıca ortak bir çağrıda bulunan elli vakıf, dernek, sendika ve eğitim kurumu toplantıyı çok iddiasız olmakla eleştirdi. Başbakan Olaf Scholz ve eyalet başbakanlarının gerçek bir ulusal eğitim zirvesi toplamasını istedi. Özellikle C D U C S U'lu eyalet eğitim bakanları zirveyle ilgili kuşkularını dile getirdi. Schleswig-Holstein Eğitim Bakanı Karin Prien zirveyi, içeriği ve davet edilen aktörler itibariyle sorunları ele almak için tamamen uygun olmayan bir şov etkinliği olmakla eleştirdi. Eğitim alanındaki derneklerin de zirveden beklentilerinin düşük olduğu ortaya çıktı. Eğitim Sendikası G E W Başkanı Finnern hayal kırıklığı yarattı. Çünkü eğitim sisteminde önümüzde duran görevlerin hakkını vermiyor dedi. Finnern içeriğinin bir yandan okullar konusuyla sınırlı kaldığını ve diğer alanların ihmal edildiğini, diğer yandan da böyle bir zirvenin ilerleme kaydetmek için yeterli olmayacağını söyledi. Birçok eyalet eğitim bakanının zirveye katılmamasını eleştiren Alman Öğretmenler Birliği Başkanı Heinz-Peter Meidinger ise federal hükümetten koalisyon sözleşmesinde kararlaştırılan eğitim projelerinin ne zaman ve hangi bütçe kaynaklarıyla hayata geçirileceğini açıklamasını istiyoruz dedi. C D U'lu Karin Prien Stark-Watzinger'i öğrenim bütçesini yükseltmek için mücadele etmek yerine kendi işi olmayan meselelerle uğraşmakla suçladı. Stark-Watzinger'i planlanandan çok daha az para ayırmakla eleştiren C D U'lu siyasetçi dijital anlaşma ve sosyal olarak dezavantajlı öğrencilerin teşviki için yılda vaat edilen dört milyar euro yerine şimdi bir milyardan bile daha az verildiğini açıkladı. Bremen Okul Senatörü Maike Wittwald ise hala umursamama ilkesinin fazlasıyla geçerli olduğunu ifade etti.
Saksonya Okul Müdürleri Birliği'nden de sert bir eleştiri geldi. Birlik yöneticisi Wurm, Deutschlandfunk'a yaptığı açıklamada en büyük sorunun eğitim konularına gelince hiçbir fikri olmayan ve pratikte hiçbir ilgisi olmayanların söz sahibi olması olduğunu söyledi. Deutsche Bahn işçileri toplu iş sözleşmesi döneminde işverenlerin herhangi bir teklif vermemesi üzerine E V G sendikasının çağrısıyla Berlin'de gösteri yaptı. E V G sendikası yüz seksen bin emekçinin ücretlerine yüzde on iki ya da en az altı yüz elli euro zam yapılmasını istiyor. Deutsche Bahn'la müzakereler salı öğleden sonra devam edecek. E V G Başkan Yardımcısı Christian Loroch dün Berlin Merkez İstasyonu'ndaki açılış mitinginde yaptığı konuşmada sözümüzü tuttuk ve toplu bir pazarlık turu yürütüyoruz dedi. Sendikacı kamu hizmetlerinde, altyapıda, hastanelerde çalışanların alkış ve teşekkürlerden fazlasını hak ettiğini söyledi. Loroch, işverenlerin ve politikacıların sendikalara greve gitmemeleri için giderek daha fazla baskı yaptıklarına dikkat çekti. Bu arada Deutsche Bahn yönetimi ücretlerin iki adımda toplam yüzde beş oranında artırılmasını, ek olarak bir defaya mahsus olmak üzere iki bin beş yüz euroluk bir prim ödenmesi teklifi yaptı. Yoksul ülkelerdeki sağlık çalışanlarının zengin ülkelere yerleştiğini açıklayan Dünya Sağlık Örgütü, yüz binlerce personelin de Covid on dokuz sonrası tükenmişlik ve depresyon nedeniyle mesleğini bıraktığını belirtti. Euronews'un haberine göre Birleşmiş Milletler Sağlık Ajansı, hemşirelerin ve diğer sağlık personelinin pandemiden önce de Afrika veya Güneydoğu Asya'nın bazı bölgelerini terk etme eğiliminde olduğunu, ancak bu durumun küresel rekabet kızıştıkça hızlandığını bildirdi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Müdürü Adhanom yaptığı açıklamada elli beş ülkede yeterli sayıda sağlık çalışanı bulunmadığını, birçoğunun da sağlık çalışanlarını uluslararası göç nedeniyle kaybettiğini söyledi. Adhanom, söz konusu durumun özellikle yoksul ülkelerin Covid on dokuz salgınından kaynaklanan personel kayıplarını aktif işe alımlarla telafi etmeye çalıştıkları zaman ortaya çıktığını, Sağlık çalışanlarının giderek daha zengin ülkeleri tercih ettiklerini belirtti. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin yirmide yayınlanan son listesine sekiz ülkenin daha eklendiği duyuruldu. Bu ülkeler Komorlar, Ruanda, Zambiya, Zimbabwe, Doğu Timor, Laos, Tuvalu ve Vanuatu olarak açıklandı. Dünya Sağlık Örgütü'nün Sağlık İş Gücü Departmanı Müdürü Campbell de pandemi sırasında dünya genelinde yaklaşık yüz on beş bin sağlık çalışanının Covid nedeniyle hayatını kaybettiğini, ancak çok daha fazlasının tükenmişlik ve depresyon nedeniyle mesleğini bıraktığını açıkladı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.